Uzun yıllardır İngiltere'nin başkenti Londra'da faaliyetlerini sürdüren Masca Holding, geçtiğimiz günlerde cyprofood Cash and Carry toptan satış mağazasını açtı. Son teknoloji kullanılarak inşası tamamlanan depo, bünyesinde barındırdığı ürün çeşitliliği ve fiyat politikasıyla sektörde önemli bir açığı kapatmış oldu. Şimdi o görkemli açılıştan özel görüntüleri ve röportajları ekranlarınıza getiriyoruz.
Maska Holding'in önemli yatırımlarından birisi olan Cypro Food'un açılışı biraz önce gerçekleşti efendim. Yanımızda da Maska Holding kurucu ortaklarından Çetin Ağacagül ve Süleyman Çağın bizlerle birlikte. Aynı zamanda yine e, Maska Holding C E O'su Fırat Kuzu ile birlikteyiz. Şimdi Çetin Bey, sizinle başlayalım isterseniz. Bugünkü oluşum harika, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ama Maska Holding olarak ne zaman başladınız? E, bununla başlayalım, sonrasında bugünkü oluşumla ilgili konuşacağız.
Öncelikle hoş geldiniz. Sizler aracılığınızla tüm işletmelerimize, tüm misafirlerimize, tüm konuklarımıza buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Maska Holding e, temel taşları iki bin yedi yılında atılmış olan bir kuruluş. Yine Cyprofood'la başlayan bir serüven bu. Daha sonra iki bin on dört yılında çeşitli alanlarda faaliyetlerimizin gelişmesiyle birlikte iki bin on dört yılında kurumsallaşma adına Maska Holding'i kurduk. Ve bu düzeyde çerçeve oluşturduktan sonra tabii ki yeniliklerle, yeni iştiraklerle bu sürecin içeriğini geliştirmiş bulunduk. Şu anda dokuz tane ayrı şirketle birbirinden bağımsız ana faaliyet alanları olan tüm şirketlerle iştiraklerimizi yönetim kurulumuzla birlikte yönetmekteyiz. Gelişmekte, büyümekte olan bir yapıyız. Maska Holding özetle yüz elli milyon sterlinlik iş hacmine sahip olan bir şirket. Kuruluş amacından bir tanesi de birbirinden farklı işleri aynı çatı altında toparlayabilmek, yeni iştirakler geliştirebilmek, hizmet sunduğumuz sektöre ve yeni sektörlere daha kaliteli, daha efektif hizmet verebilmek adına kurulmuş olan bir yapı.
dokuz birbirinden farklı şirket dediniz. Bunların faaliyet alanları nelerdir?
Meyve sebze, temel gıda mamulleri, gastronomi alanında faaliyet gösteriyoruz aynı zamanda. Catering, otelcilik, kebap dükkanları, restoranlar, tüm kafe shoplar ve buna benzer mutfak sahibi olan tüm işletmelerimize hizmet vermekteyiz Maska Holding altında. Aynı zamanda paketleme ürünlerini de, bunların temel tahıl ürünlerini de tedarik etmekteyiz. Burada bizim ürün portföyümüzde açıkçası e, gıdadan, ambalajdan, içecekten, alkolden tüm mamullere varıncaya kadar A'dan Z'ye hizmet portföyümüz mevcut. Dolayısıyla bizimle birlikte çalışan tüm müşterilerimizin A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını giderebilecek bir konsepte sahibiz.
Kendilerine hem ekonomik hem uygun fiyatlı hem de çeşitliliği zamanında sunabilme imkanına sahibiz. Çok büyük yatırımlarımız var lojistik açısından, teknoloji açısından. Sürekli bir şekilde müşterilerimizle istişare ediyoruz. Onları adeta birer iş ortağı olarak değerlendiriyoruz kendimize. Onlarla çok sıcak temas içerisinde işlerimizi yürütüyoruz. Dolayısıyla bizim açımızdan değişen dönüşen dünya içerisinde trendleri yakalamak, çağa adapte olmak, yenilikleri yakalamak, onların daha karlı, daha efektif, daha mutlu, daha başarılı olabileceği bir ticari ortam sunmak için sürekli bir şekilde Ar-Ge çalışmalarımızı yürütüyoruz. Çok geniş, kendi alanında uzmanlaşmış büyük bir donanımlı ekibe sahibiz. Şu anda kendi bünyemizde yaklaşık dokuz ayrı ulustan insan mevcut. Bunlardan içerisinde Asya'dan tutun da Türk vatandaşı olan arkadaşlarımız, İngiliz olan vatandaşlarımız mevcut. Dolayısıyla bizim açımızdan artık dünya bir bütün. Türk kültürünü tabii ki tanıtma odaklı yaklaşıyoruz meseleye ama Türk kültürünü sadece Türklere tekrardan tanıtmak için çaba sarf etmeyi bir kenara bıraktık. Çünkü bunun artık yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Biz Türk kültürünü, kendi kültürümüzü dünya kültürlerine de entegre ederek onlara da tanıtma amaçlı çalışmalar içerisindeyiz. Sürekli bir şekilde kendi ürünlerimizi onların fuarlarına katılarak, tanıtarak, sunarak teşvik etmekteyiz. Çünkü uçsuz bucaksız lezzetlerimiz var, yemek menülerimiz var. Dolayısıyla burada katma değer oluşturmak adına, kendi kültürümüzü dünyaya bir nebze biraz daha tanıtmak adına olağanüstü bir çabayla çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Harika efendim. Biz sizleri takdir ediyoruz, takip de ediyoruz aynı zamanda. Şimdi bir yandan da eğlence devam ediyor aslında. Güzel de bir açılış oldu. Bugün Cyprofood'un açılışındayız. Bununla ilgili bilgileri alacağız. Süleyman Bey, size de e, öncelikle hayırlı olsun diyelim efendim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz sizler de. Teşekkür.
Şimdi birçok e, sizi tanıyan, bilen kişiler de yalnız bırakmadılar. Bugün buradaydılar. E, Masca Holding hakkında da aslında bilgilendirme yaptınız. Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi açıkçası güzel bir açılış oldu. Dostlar, arkadaşlar ve müşterilerimizle birlikte güzel bir açılışımız oldu. Ve bu açılışı da umarım daha sonraki projelerimizde de gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Onun için gelen ve gelmeyen bütün dostlara, arkadaşlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte de Cyprofood olarak açıkçası burada daha iyi nasıl bir servis verebiliriz, daha nasıl iyi bir kalite sunabiliriz konusunda bir çabamız olacak. Hem fiyat, hem kalite, hem servis anlamında olabildiğince kendimizi kanıtlamak için ciddi bir çaba içerisinde olacağız. Ve ekibimize de bu konuda güveniyoruz. Şu anda söyleyeceklerim bu kadar.
Efendim biz de tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Özellikle içeri girdiğimiz andan itibaren zaten son teknoloji e, kullanıldığını görüyoruz.
Buraya gelen misafirlerinizin rahat alışveriş yapması için. Şimdi Fırat Bey, biz uzun zamandır sizinle görüşüyoruz. Uzun süredir üstünde çalıştığınız bir proje aslında. Size de hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle ayağınıza sağlık. Bizim de bugünü, bu anı paylaştığınız için size teşekkür ediyoruz. Sizle beraber tüm basın çalışanlarına tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İsterseniz biraz bu geceyle ilgili detayları verelim.
Cyprofood projesi açıkçası bizim grubumuz için çok önemli bir projeydi. Burada ince düşünülmüş, son teknoloji sistemlerini kullandığımız modern marketçilik alanında bazı göstergeler sunmaya çalıştık. Bununla beraber yedi binin üzerinde ürün, yaklaşık sekiz bine yakın ürün grubu, yedi gün yirmi dört saat açık, iki yüz araç kapasiteli Tottenham'ın göbeğinde, e, müthiş bir alanda olduğumuzu düşünüyoruz. Rakiplerimizin aksine alkol ve tabak ürünleri de bünyemize kat-, katmış bulunuyoruz. Bu noktada bu şekilde de bir farklılık yarattığımızı da düşünüyoruz ayrıca.
Kesinlikle. Yani buraya gelen bir müşteriniz A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarını giderebilme noktasında servis sunuyorsunuz sanırım.
Kesinlikle öyle. Burada perakende artı gastronomi esas alınarak tasarlanmış bir proje. Dolayısıyla buradaki tüm gastronomide de ihtiyaç duyulabilecek her türlü alkollü mamul ve tütün mamulleri de mevcut bünyemizde bulunmakta. Bunların tabii ki bulunmasıyla beraber aynı zamanda uygun fiyata da tedarik etmekte elzem bir durum ifade etmekte. Dolayısıyla tüm mevcut müşterilerimize, ayrıca müşteri olmak isteyen tüm işletmelerimize de burada şunu öneriyoruz. Mutlaka gelip yerinde burayı görsünler, tespit etsinler, kendileri değerlendirmelerini yapsınlar. Buradaki ferah ortamı, otopark kapasitesini, aynı zamanda işletme içerisindeki çeşitliliği gördükten sonra zaten kendileri bu konuyla ilgili değerlendirmeleri yapıp ve doğru bir analiz olduğunu düşünecekler. Buraya biz bu tasarlamayı yapmadan önce çok ciddi bir altyapı çalışması yaptık. Çok ciddi bir araştırma yaptık. Tüm müşterilerimizle, paydaşlarımızla, tedarikçilerimizle uzun soluklu bir istişare yaptık. Dolayısıyla o aşamadan sonra sıfır hata düzeyinde tam ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde bir işletme organize ettik. Tabii ki biz şuna inanıyoruz. Tüm ekonomik ortamlarda, bugünkü şartlarda değişen dönüşen maliyetleri de göz önünde bulunduraraktan daha ekonomik, daha uygun fiyatlara ürün nasıl sunabiliriz? Bununla alakalı olağanüstü bir çabamız var. Bununla alakalı çok ciddi bir lojistik altyapımız var. Çok ciddi bir alım portföyümüz mevcut. Birçok fabrikayla kendi reçetemizi sunarak, kendi perspektiflerimizi sunarak ürün ürettiriyoruz. Müşterilerimizin ticari alanda daha başarılı olabilmesi için, daha uzun soluklu iş yapabilmeleri için çok ciddi çalışmalar yapmaktayız. Dolayısıyla bizlerle çalışan herhangi bir işletmenin memnun olacağına, mutlu olacağına, başarılı olacağına, karlı çıkacağına inanıyoruz. Buradan da tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum.
Süleyman Bey, size sormak istiyorum efendim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle buraya gelen bir müşteri nasıl bir servis alacak?
Şimdi biz açıkçası buraya gelen müşteriyi bizim yıllardır deneyim ve tecrübelerimizin tümünü harmanlayıp burada daha iyi bir alan, daha iyi bir teknoloji, daha iyi bir sunum yaparak müşteriye bir hizmet vermek istiyoruz. Açıkçası bu şu andaki bulunduğumuz alan hem yüz ölçümü anlamında daha geniş, hem çeşitliliğimizin daha geniş olduğu, iyi bir fiyat politikamızın olduğu ve müşteriye de daha rahat alışveriş yapabilme konforunu sunduğumuz bir ortam oluşturduk. Ve gelecek olan müşterinin de rahat bir şekilde, mutlu bir şekilde burada istediği ürünü bulabilip ve daha iyi koşullarda, iyi bir servisle, iyi bir fiyatla alıp mutlu dönebileceğine inanıyoruz. Yani şu andaki yaptığımız şey açıkçası bu.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Fırat Bey, siz son olarak bir şey söylemek ister misiniz? Özellikle bugünle alakalı, Cypro Food'la alakalı.
Açıkçası yaptığım konuşmada da değindiğim bir şey vardı. Aslında bu bizim genel grubumuzun bir yansıması. İyi hizmet, kaliteli ürün, mutlu müşteri. Bu ilkeden ayrılmayarak bunu bir ticari felsefe olarak edindiğimizi belirtmek istiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Çetin Bey, siz son olarak ne söylemek istersiniz?
Tüm paydaşlarımızı, tüm müşterilerimizi, müşteri olmak isteyen, bizimle birlikte bu serüveni paylaşmak isteyen tüm halkımızı buraya davet ediyoruz. Burada beklemedikleri güzel sürprizler görecekler. Çok uygun fiyatlı ürünler bulabilecekler. Çok güzel bir hizmet bulacaklar. Ferah bir ortamda, geniş otoparklı, geniş bir ortamda çok mutlu bir şekilde alışverişlerini yapıp işletmelerine dönebilecekler. Dolayısıyla buraya gelmelerini öneriyorum. Bizimle birlikte işbirliği içerisinde olmalarının kendilerine kazanç sağlayacağını bilmelerini istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim şimdi yanımızda açılışa katılan bazı isimler var. Kendileri Cypro Food'la aynı zamanda işbirliği yapıyorlar. Neler yapıyorlar kendilerinden öğreneceğiz. Hi sir, can you introduce yourself please first?
My name is Robert. I am uh, the manager of uh, Teunis Expeditie. Very nice day. Grand opening. Was very excited to be here. Nice to come over from Holland. Yeah.
Hi sir, how are you today? Can you introduce yourself please?
Yeah, I'm uh, Dirk Teunissen, the owner van uh, Transport uh, D Teunissen Expedition. Uh, Robert is my planner, what he said, and we uh, we work for a village in Cypro, Cypro. And uh, yeah, it's a very, uh, very important uh, customer for us because yeah, that's the way we around here and we know Firat uh, very well. We work for many years here, and that's uh, yeah, very important client for us. That's the reason I'm here now, and very excited what we see here. Yeah, good, uh, nice to hear, yeah, to be here. Yeah.
You're welcome sir. Hi sir. Hi. Can you introduce yourself please first?
I'm John Segers. I'm the general manager and owner of uh, Simons Halal Food. We work for more than eight years together with uh, Cyprofood and Village. We grow together and we still grow to the future. And I'm very happy and grateful to be part of this exciting day by the opening of the new Cyprofood premises. And I look forward to do a better, more brighter future together.
Nice one. Thank you very much. Fırat Bey, aslında görüyoruz ki birçok birlikte çalıştığınız insan bugün sizi yalnız bırakmadı. Biraz önce de söylediğimiz gibi birçok farklı yerden sizi açılışınıza katıldılar herhalde, değil mi? Kimler geldi efendim bugün?
Açıkçası hem ülke dışındaki tedarikçilerimiz hem ülkede çalıştığımız tedarikçiler, bu paydaşlar hep birlikte bu açılışı yaptık. Sağ olsunlar, uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. Burada ekip ruhundan bahsetmek önemli. Ekip ruhu derken sadece iç ekip ruhumuzdan değil, dış ekip ruhu da çok önemli. Burada sevgili arkadaşlarımız uzun yıllardır bizim ürünlerimizi Avrupa'dan bize getiriyorlar. Bu transport hizmetini sağlıyorlar. Sevgili John yıllardır kendi markamız olan ve e, market lideri olduğumuz salam ve et ürünlerini bize tedarik ediyor. Bu noktada birbirimize güç verdiğimize inanıyorum. Tekrar hoş geldiklerini e, ve her zaman yeni açılışlarda, yeni günlerde beraber hareket edeceğimizi, birlikte güç doğacağını tekrar belirtmek istiyorum. Saygılar.
Londra Enfield eski belediye başkanı, aynı zamanda İşçi Partisi Grup Başkanı efendim kendisi. Bunun yanı sıra Kraliyet ailesi tarafından kurulmuş bin dokuz yüz yılında Londra Belediye Başkanları Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve ilk defa bir Türk'ün bu e, tabii yönetim kuruluna girmiş olması da ayrı bir özellik efendim. Şimdi bugün Maska Holding'in önemli bir yatırımı Cypro Food'un açılışındayız ve görüyoruz ki önemli bir yatırım yapılmış burada. Siz de bugün buradasınız. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle hayırlı olmasını dilerim. Ee, biliyorsunuz bölge Haringey bölgesine ait, Enfield'e değil ama gönüller bir olsun bir yan ilçemiz. Cyprofood klasmanında çok iddialı geçmişi olan, yaklaşık yüz milyon poundluk bir cirosu olan bir firma. Maraş e, Pazarcık ilçesinden üç tane büyük e, gıda toptancısı var. Üçünün toplamının cirosu üç yüz milyon pound'u geçen bir ciro. Kahramanmaraşlı bir vatandaş olarak gurur duyduğumuz bir olay. İstiyoruz ki sadece Kahramanmaraş değil, ülkemizin diğer ilçelerinden, illerinden de olan insanların bölgemiz ve bölgemiz dışında bu kadar güzel, anlamlı e, ve volümlü işlere imza atıp e, böyle güzel yerlere gelmelerini istiyoruz.